Ramot neredesin Ramot?
Ya, Ne yapayım la? Dur, La dur oğlum, bütün kasabayı başımıza toplayacağım.
Ramot!
Dur la bir dur. Allah Allah.
ya Toplansın amcaoğlu ya. Toplanacaksa toplansın. Burada canımız yanıyor ya. Bizim canımız yanıyor.
Oğlum bağırıp durma, dur şu adama bir soralım.
Soralım he. Gel. Buralarda robot gördük mü dayı?
Nasıl bir robot? Metalden yapılma mı?
He he, metalden yapılma.
Böyle elleri kolları var.
Elleri kolları var.
Böyle kendi kendine hareket ediyor.
Tanıdım seni. Sen olsun. Görmedin değil mi robot mobot?
Görmedim.
Görmedim. Manyak. Görmediysen niye soruyorsun o zaman? Allah Allah. Ne sorup duruyorsun?
Asıl siz manyak mısınız ya? Robotun ne işi var kasabada?
Tövbe tövbe. Hadi gel gel. Gel hadi gel. Nerede la bu?
Ne bileyim ben.
Kasabada robot olamaz diye bir kural mı var? Var da ben bilmiyorum ya.
Burada, burada. Oğlum burada. İçeride robot. Durun getireyim.
Hay Allah razı olsun teyzem. Anam kedine çıktı. Vallahi gördünüz mü amcaoğlu? Robot buradaymış.
Alın. Yalnız ne işiniz varsa acele bitirin. Bana da lazım. Daha kışlık salça edeceğim ben.
Teyzem bu ne ya?
Mutfak robotu. E robot aramıyor muydunuz siz?
Ah benim güzel teyzem. Diyargam, yardımsever, iyiliksever teyzem benim. Yemin ediyorum var ya, yani şu iyilikseverlerin hatırına, şu tonton yanakların hatırına insan bir şey de diyemiyor. Sağ ol teyzem. Allah razı olsun. Görüyorsunuz değil mi? Çipil çipil bakıyor ya. Yoksa...
Dayı! Dayı! Robot gördün mü ya?
O neymiş öyle ya?
Oğlum öyle sorulur mu? <laughs> Şey, e, tarifini aç. Neyse dayıcığım böyle bak, bir elli boylarında, gücü kuvveti yerinde, bıyıklı bir şey.
Ha anladım. Sabri'yi arıyor musunuz siz? Vallahi ben bilmiyorum Sabri nerede.
Ya dayı Allah aşkına biz Sabri abi ne yapacağız ya? Niye soralım Sabri abi? Robot diyor, duymuyor mu ya? Robot, robot, robotu gördün mü?
Ya bir elli boylarında, güçlü, kuvvetli, bıyığı olan bir tek Sabri var oğlum benim bildiğim.
Ee?
O da haklı.
Gençler, Sabri'yi mi arıyorsunuz siz?
Ya arkadaş Sabri'yi falan aramıyoruz. İyice hatlar karıştı ya.
Sabri'yi arıyorsanız kahvede çünkü yeğenim, ondan diyor. Kimliği belirsiz biri hırpalamış sabah. Yatıyor kahvede.
Hırpalamış mı? Nasıl biriydi?
Amcaoğlu siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz?
Ben tam olarak senin düşündüğünü düşünüyorum amcaoğlu.
Dur. Bir dakika, bu sefer risk atmam. Bizim robotun Sabri abinin ağzını burnunu kırdığını düşünüyoruz değil mi? He? Ben öyle düşünüyorum çünkü. He?
Yürü yürü. Yürüyün Allah
Ama tam bir netleştirseydik onu. Benim çünkü aklıma geldi. Amcaoğlu benim onu net yapalım ya. He?
Ah be Sabri abim, ah be Sabri abim. Ya kaç kere dedim sana o ufacık burnunu her yere sokma. Bir gün biri gelir koparıverir diye. Ha bak gördün mü ne oldu şimdi? He? Adeta aklımıza gelen başımıza geldi dercesine.
Ne alakası var kardeşim? Ben hiçbir yere burnumu sokmadım. Benim bir suçum yok. Ah! Ah!
Hadi hadi. Uydurma. Kim bilir kimin tavuğuna kış dedin. Meraklı bu adam ya. Meraklı. İlla başını belaya sokacak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz ağalar? He? Anam. Sabri ne oldu la sana?
Hiç sorma Hüseyin emmi. Kim olduğunu bilmediğimiz bir takım göz düşmanları Sabri ağabeyimizle top oynar gibi oynamışlar.
Ee, sadece oynasalar iyi. Sabri abinin kafasına röveşata çekmişler. Ya bu adam buraya geldiğinde bu çenesi abi böyle ensesindeydi. Biz dört kişi vallahi zor yerine taktık değil mi ağalar?
Öyle öyle öyle. Böyle arkasında mıydı lan?
Ee.
Allah Allah of ya. Sabri vallahi çok geçmiş olsun ya.
Ah, ah.
Senin için yapacağım bir şey var mı?
Var Hüseyin emmi. Örgütlenip Sabri ağabeyimizin intikamını almamız lazım. Ya sonuçta kasabamızın bir yiğidinin kanını yerde koyacak değilik. He? Değil mi hala?
Öyle öyle öyle. Öyle öyle öyle. Siz de her şeyi emme basma tulumba gibi ne onaylıyorsunuz la? Öyle öyleymiş. Beni sil kardeş. Ben daha yeni evlenmişim. Tazecik damadım. Yepyeni çocuğum var. Bu fırfır için hayatımı tehlikeye atamam.
Ayıptır be. Ayıptır Hüseyin emmi, yaşından başından utan. Asıl senin büyük olarak bizi toplayıp örgütlemen gerekiyor.
Hiç yani. Demek bizim ağzımızı yüzümüzü dağıtsalar ona da gelmeyeceksin he?
Gelmeyeceğim tabii. Bana bakın. Herkes beni dinlesin kardeşim. Kulağınızı dört açın ve iyi dinleyin. Kimseyle bana güvenerek dövüşmeyin. Umuruma gelmez vallahi. Evet.
Anam vallahi doğru ha. Sabri abi haşet etmişler.
Yazıklar olsun, yazıklar. Bir de utanmadan diyor ki umuruma gelmez diyor.
Diyor. Ne var kardeşim? Açık açık konuşuyorum işte ben. Gelmez.
Ya bu durun kardeşim. Boş boş konuşup durmayın başımda. Beni kimse dövmedi. Uzaylılar saldırdı bana. Uzaylılar. Uzaylılar mı?
Yok öyle öyle. Tövbe tövbe.
Lan Sabri sen ne diyorsun oğlum ya? Senin kulağından çıkanı ağzın duyuyor mu?
Doğru.
Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu peki? Ne uzaylısı oğlum?
Ya yok yok uzaylı falan yok. Tamam sakin, uzaylı falan yok. Sabri abi şu bıngıldak dediğimiz bölgeye çok seri bir şekilde pat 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 darbe yediği için o yüzden halüsinasyon görüyor. Bir şey yok.
Bıngıldak şu orta bölge mi?
Tam olarak buralara böyle.
Bana, evet. Vurunca.
Hı.
Tabii tabii. Büyük olasılıkla gizli gizli pavyona gitti bu. Orada dövdüler bunu. Adeta herkes yer içer hesabı Sabri abi öder dercesine.
Pavyona mı gittin lan sen?
Ne pavyonu kardeşim? Vallahi uzaylılar saldırdı. Böyle metal gibi semsert güçlü kuvvetli bu uzaylı. Gözlerimle gördüm. İnanmasanız şu yara izlerine bakın. Bir insan bu kadar morartabilir mi? Bir anlık dikkatini dağıttım da zor kurtuldum elinden. Kasabada dolanıyor zaten. Yakında size de saldırırsa anlarsınız o zaman. Ah!
Amcaoğlu vallahi Ramot bu. Vallahi Ramot.
Amcaoğlu biz kendi elimizle bir canavar yarattık galiba, ne yapacağız ya?
Ne yapacağımız mı var amcaoğlu? Gidip bulacağız. Başkalarına zarar vermeken gidip bulacağız. Hadi yürü yürü gel gel.